Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Warband'a devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanal yeni olduğu için arkadaşlar sizden tek ricam bu. Geçen bölümü anlatmamı isterseniz arkadaşlar. Bizim ordularımızla beraber Tiflis bölgesinden Rostov üzerinden adamların arkadan geldik. Onlar burada Botanşı Kalesi'ni kuşatma altına almışlardı. Biz buradan bu köyü yağmaladıktan sonra bu köyü yağmaladım ki yani bir e, bakayım hani direkt hücum etmeyelim de adamlar ne yapıyor ne yapıyor diye kontrol etmek istedim. Sonra buradan üzerlerine doğru hücum ettik arkadaşlar birliklerimle. Ama bizimkilerin çoğu geri çekilmek zorunda kaldı. Çünkü adamlar çok fazlaydı. Ama yanlış yaptıkları bir nokta oldu. Benim bir tane derebeyimi burada yakaladılar. beş yüz kişi buraya gittiler. beş yüz kişi buraya geldiler. Orduları dağıldı. Biz de komple burada olduğumuz için ben daldım. Öbürleri de girdi. Burada bir grubu yedik. Sonra buradaki grup bayağı zorluydu. Buradaki grubu indirdik. Şimdi planımız arkadaşlar komple akınlar düzenleyeceğiz. Bütün köylerini yağmalayacağız arkadaşlar. Bütün köy köylerini yağmalayacağım. Tek tek adam bulursam onları keseceğim. Tamam mı? Bu şekilde adamları arkadaşlar barış yapmaya zorlayacağım. Çünkü birkaç devlet daha bana savaş açabilir. Birkaç daha devlet bize savaş açabilir arkadaşlar her an. Bunları da keselim de. Sakin olun beyler. Böyle atış kes. Piyadeleri de kes. Gelin abi benimle. Direkt arkadaşlar saldırıp yok edeceğim onları. Buradan çıkarsam karşı karşıya geliyorum büyük ihtimalle. iki. Çok güzel abi. iki burada durun. bir, F bir, F üç, üç, F bir, F üç. Abi yok edin. iki atış serbest zaten. Değil mi? İkiler atış serbest abi. Arkadaşlar yok edin abi. Gel bakalım sen kond olmalısın kardeşim. Öl bakalım. Niye killer gelmiyor ben anlamadım. Daha ona ayıkmadım ama. Abi komple öldürün. Hiç öyle hiç yarar vermenizi istemiyorum. Araya hemen girelim.
yüz altmış yedi kişilerde ama bunlar tırıvırı bizim için arkadaşlar. Atlılarımız çok iyi, on numara. Yani herkes atlı olarak saldırıyor. Biz de piyadelerle arada kalanları temizleyeceğiz. Bu şekilde. Lan Kızılbaş. Ne geziyorsun lan burada? He? Bir de oğlum Orta Doğu'yu yok etmişim. Herkes almışım. Sen burada bekliyorsun lan. Ciddi bir şeyle karşılaşamadım ha. Arka adamlar direkt ezdik. Şöyle ciddi bir savunma göremedim. Direkt aldık arkadaşlar bu maçı da. sıfır ölü sıfır yaralı üç ölü vermişiz. üç ölüden de hiçbir sıkıntı olmaz. sekiz yaralı da iyileşir arkadaşlar. seksen sekiz tane ölü verdirdik. Bu ne arkadaşlar? yüz altmış yedi tane adam eksik. Doğru mu? Bekleyin abi. Çok seviyorum ya. Şöyle komple şey oluyorlar ya. Abi hücum. Hücum abi. Yok edin orayı. Şuradan dolaşacağım. Ok gelmemesi için. Yok edeceğiz abi onları. Yok. Öyle bir ordu hiç olmadı. Bu sefer güçlüler işte. Aa ben öldüm. Kesin öldüm burada. Oğlum ok çekme manyak. Oğlum birkaç tane adam geldi, tamam mı? Artık bittiniz. Oha çok karıştı ortalık ya. Öyle abi sen. Abi adama bak, herkesi kesiyor, herkese herkese. Söz sana seni öldüreceğim oğlum. <laughs> Söz sana seni öldürdüm. Adamlar iyiydi ya. Son yetmiş yedi gerçekten iyiydi arkadaşlar. Adamlar savaşın hakkını verdiler. Öl abi.
Şöyle atasam öl bakalım. Biraz ölü fazla ölü verdik burada. Ama ne biliyorsunuz? Bak mesela benden bir ölü, ondan bir ölü, ondan bir ölü. Yani şöyle gerçekten bir iki üç kişi lord olsak yani ölüler birazcık koyar. Ama şimdi çok dağınık olduğumuz için bir kişi ondan veriyor, bir kişi buradan veriyor. Sıkıntı olmuyor. Yani eğer çok fazla sıkıntı olsa adamlar direkt gider yani, yanında da hala beklemez derebeyleri. Buraya da yağmalayalım. Gelin abi iyice. Şurada yağmalanmış. Gelin abi gelin, başka yerde beklemeyin. Lan sen, senden bize katıldın lan. Kutsal Almanya İmparatorluğu'nun. Arkadaş. Vatikan Lehistan'a savaş açtı. Güzel. Şimdi Lehistanlılar bizde barış anlaşması imzalamak zorundalar. Burayı da yağmalayalım. Kosice'yi alamaz mıyız ya? Baharada falan gerek yok. Sadece yemek alıyor. Bir dakika, bunlar kirli var mesela. Varna Selanik'i aslında alsak çok iyi olur. Selanik'i alıyorlar. Gelin bakalım, toplanın beyler. Memlük Lehistan'a savaş açtı. Şu an çok güzel. Lehistan bitmiş durumda. Biz buradan koparabileceğimizi koparmalıyız. Acaba burayı mı alsak? Sofya mı? Ne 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 ne? Oha, adamlar Sofya'yı kuşatmış. Toplan abi, toplan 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 toplan. Allah'tan yakındayız ha. Kaç kişi abi? Sofya'yı mı kuşattın abi?
Selanik'i alamazlarsa ikinci akımı biz yapacağız. Ha, ne oldu? Adam olun. Sadece adam olun. Bütün köylerinizi yağmalarım. Büyük bir akın düzenledik. Şimdi ağzının tadını aldılar abi. Tokatını aldılar. Ama bir daha da inşallah bize savaş açmaz bu hıyarlar. Osmanlı'yla da savaşa gidebiliriz her an. Azami Şah kim de şimdi savaşta? Arasında yok, arasında yok. Şu anda var ya on numarayız. Kimseyle savaşta değiliz. Bir girelim Akşehir'den falan, adam toplamaya gerek yok aslında. Gideyim burayı, tamam mı? Şeye vereyim. Kaleme. Kaleye bırakayım bu adamları. Elimdeki adamları. Yimir ya. Oğlum git kendine adam ol lan. Dağılın abi. Herkes dağılsın. Musul'a bir gidelim bakalım. Ordusunu terk etmek isteyen derebeyler olur ne olur. Şu anda kararsızsın, tamam. <clears throat> Sen niye bana beni sevmiyorsun lan? Oğlum Lord Wood'lat var ya. Seni yakarım lan. Durmadan benden huylanıyor ama dur bakalım hayırlısı. Şehirden ayrıl abi. Şimdi buraya kaleye asker verelim. Ee, Safavi Kızılbaşlarını, Kemankeşleri, Yeniçerilerin hepsini de verdim.
Kızılbaş mı alsın biraz? <clears throat> Al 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 abi al. yüz tane kızılbaş yeter oraya. Çünkü yani bunun da bir şeyi var. Arkadaşlar. Şimdi veriyoruz da. Şöyle altmış tane alayım mı? Bunlar bir de para alıyor yani bizden. Bir hana gidelim, bir şey varsa şiirci miirci. Sen ben kim oldum biliyor musun lan? Gel bakalım, dövüş mü istiyorsun abi? Lan git kadın git. Hayırdır lan? Saz şairi gel bakayım. Ne bana bir şiir öğret. Kızın yanına gidince arkadaşlar bir şiir öğrenip gidelim değil mi? Ne demeyi? Halime Hatun ne? Oğlum muhafızlar kim lan? Muhafızları öldürürüm lan. Lehistan'da çok güzel savaştık ama ha. on numara bir savaş döndürdük. İnşallah aynen. Kutsal Almanya ile savaşa girerler. Memlüklülerin, tamam mı arkadaşlar? Ee, şu Erzurum almasını istiyorum. Bunlar iyice yanıma gelsinler, güçlensinler ki ben de savaş açtığım zaman, tamam mı, bu kalelerini, köylerini hepsini alayım. yüz on üç askerim oldu, iyi. Şimdi bunlar ne yapıyor abi? Bunlar kime akın düzenliyor? Ee, ileride iki tane şeyimiz var. Şehrimiz var. <clears throat> Bu kadardan akın düzenleyebiliriz yani. Gittiğimiz zaman bir kötü bir şeyle karşılaşmayız. Bakalım bunlar ne yapıyorsa yapsınlar. Chat menüyü kapatayım ya.
Chat menüyü kapatalım arkadaşlar. Güzel ya, iyi. Safevi'nin delikanlı beylerinin hepsini orduma topladım. Komple yani çoğu kalesini, şehrini arkadaşlar hiç savaş yapmadan kazandık. Hmm. Ordularımız güçlü. Şu anda çok iyiyiz. Tezaret ne geziyorsun lan? İmam Kullu'yu bir bıraksam adamı. Gerçekten de helal olsun yani ya ona. Bütün derebeyleri sattı ülkesini. Tamam mı? Hepsi benim adamım oldu. Bu adam hala esir. Helal olsun. Şeyi bulsam bir. Bir dakika. Gürcüler de Lehistan'ı açtı. Vay tamam. Arkadaşlar siz de şey arayalım ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizden beraber ee, Safevilerin başı vardı ya. Onu arayalım. Onu arayıp bulalım. Ne bekliyorlar burada? Aslında onu bulsak var ya çok iyi olur ha. Direkt bize katılır. Vay, bunlar bir yere gidiyorlar. Fetih yapacaklar. Ya işte adamı sürgüne verdik. Haram falan var. Tebriz'i, koskoca Tebriz'i verdim lan size.
Musul'dan daha iyi yönetirim arkadaşlar. Tam orta merkez. Aslında buradan böyle komple yönetirim. Savaş olduğu zaman direkt ben göğüslerim. Erzakları yokmuş. Ver abi sada, sada ver. Ne? Yemeğim yok mu? Oğlum o kadar köy yağmaladık lan. Şunu sat. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Şeyden ayır. Konya'ya gidelim. Konya'dan yemek alalım. Şu Memlükler ne yapıyor ben anlamadım. Ordu topluyorlar sabahtan beri. Kutsal Almanya'ya mı açacaklar savaş? Kime açacaklar? Hala açın da yani bizler de bir rahatlayalım ya. Diken üstündeyiz abiciğim. Savaş açılırsa hemen bir de onları bertaraf etmesi var. Bir sürü adam var orada. Nereden baksan bir bin dört yüz kişi falan var. Onları keseceksin de onlar dağılacak da yeni bir ordu toplayıp onlara savaş açacaksın da yani çok iş. Ben atsam iyi yani, ordu toplamadım mesela beş on tane derebeyini keserim. Savaş açtığım zaman yani bir anda gırtlaklarım yani, hiç şeyleri olmaz. Kaçar şansları. Vay be, ilk zamanlar Osmanlı şeyine geçecektik güya. Saflarına. Bir gece baskınıyla Sicilya'da, oha, Lehistan'a herkes savaş açtı lan. Niye biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hemen anlatalım. Şimdi bu hıyarlar bizde savaştı, tamam mı? Bizde savaşınca bunlar. Bunlar bizde savaşırken arkadaşlar güçlülerdi. Bayağı güçlülerdi. Osmanlı'yı bile adamlar aldı yani. Osmanlı kimle savaşıyor ona da bir bakalım. Kısacık böldüm. Osmanlı ile kimsen Napoli ile savaştaymış. Olur. Yani bunları derebeylerine bakın. Derebey sayısına, kale köy sayısına bakın arkadaşlar. Çok güçlüler. Varna'yı falan, Killi Kalesi'ni falan komple bunlar aldı. Selanik kadar. Erzurum'u da aldılar da Erzurum'u geri Macarlar aldı bunların elinden. Şimdi arkadaşlar biz girdik. Bütün derebeylerini bunların öldürdük. Derebeylerini öldürdükten sonra bütün köylerini yağmaladık. Geri kalan hatırlarsınız yüz altmış yedi kişilik bir orduları vardı. Onları da öldürdük. Yani bayağı bir savaştık arkadaşlar. Hiç ordular kalmadı. Neredeyse yani topla üç beş tane askerini topla beş yüz tane adamları kalmıştır. Memlükler girdi, Gürcüler girdi, Kırım girdi. Tamam mı? Başka kim var? Kutsal Almanya girdi, Sicilya girdi, Vatikan girdi. Zaten toplasam tamam mı? Onun çoğunu boş ver.
Güçlü birlik kim var? Kalelerini, köylerini kuşatacak. Adamlarını öldürecek. Krallığını gerçekten tehdit altına alacak kişileri sayıyorum şu anda. Memlükler, Gürcü, Kırım, tamam mı? Kutsal Almanya, Sicilya'yı saymıyorum. Bu dört beş tane şehit, beş tane adam, tamam mı? Bunların krallığını tehdit altına alacak şekildeler. Yani bunu da şey sanın arkadaşlar, yani beş tane devlet diyorum size. Şunlar var ya, küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar, bunlar çok güçlüler. Tamam mı? beş tane şehir diyorum. beş tane devlet diyorum size. Bakın burayı da indirecekler yakında. Ama Kutsal Almanya burayı devirememiş. Keşke biz saldırıp alsaydık. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Tek başıma gideyim. Derebeylerimle aram kötü olacak ama Selanik'i almak istiyorum ya. Devam et, devam et hadi. Kutsal Almanya burayı indirir ya. İnşallah kesemez de biz alırız ya. Alamaz ya. Alamazlar. Adamlar yeni birlikleri de geldi. Alamazlar. Hiçbir türlü alamazlar. Lan adamlar <laughs> kestiler lan. <laughs> Geri zekalılar. Oğlum kaç git işte, kendini kurtar lan. Onu öldürün abi. Heh. Güzel güzel. Selanik'i alsak var ya. Çok güzel olacak. Bak yine ordu toplamışlar. Gene güçlüler lan. Yine ordu toplamışlar. Vallahi var ya. Çok güçlüler. Nere bir yeri mi kuşatıyorlar? Lord Bulba benle gelse var ya. Çok güzel olur da. Gelmez. Nereye gidiyorsunuz?
doksan beş tane adamları kalmış. Bir savaş yapsak. Burayı zapt etsem. Gelen birliklerle de burayı korusam. Nasıl olur acaba? Şimdi tutabilir miyim? Ben burayı tutarım. Aslında <clears throat> Sofya'ya bir eş olsun. Öbür tarafta da bir toprağımız olsun diye aslında buraya savaşmak istiyorum. Edessa da bizim iyi. Kıbrıs indirsek iyi olur da. Tamam mı? Orayı o yüzden almak istiyorum. Ama işte sıkıntı. Halep'i alsak iyi olur mesela. Şimdi aslında arkadaşlar savaşsak mı savaşmasak mı? Bunlar savaşın bedelini ödemediler abi. Bize savaşta o kadar şehit verdik.
My lord.
O kadar şehit verdik, onun bedelini ödemediler. Şimdi onların hepsini bedelini ödeteceğim abi. Şimdi bu bölümde savaşımızı açalım. <clears throat> Şehri kuşatalım. Arkadaşlar öbür bölümde de inşallah abone olup like atmayı unutmayın ki yeni bölümü kaçırmayın. Öbür bölümde de sizlerle beraber bunları indireceğiz. Öbür bölümde de o Selanik kuşatması bizi bekliyor abi. O kadar şehit verdik arkadaşlar. Tamamen kan, her yer kandı. Evet, Azamüşşah savaş ilanını başlattı abi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.